Fun TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım Among Us paketlerini açacağız. Evet. Bence herkes Among Us'ı biliyordur diye düşünüyorum. Bilmeyenler için de kısa bir özet geçeyim. Şimdi katil kim gibi bir şey. Bir imposter, yani 1, 2, 3, 1, 2 ya da 3 imposter var, yani hain. Öbürleri masum. Masumlar görevlerini tamamlayarak oyunu kazanmaya çalışıyor. Hainler de masumları öldürerek oyunu kazanmaya çalışıyor. O zaman başlayalım. Evet. Bugün yanımızda Zıp Zıp Nuri var. Çok garip biliyorum. Şöyle kalsın. Evet, şöyle paketi şey yapayım. Şurası biraz kirlenmiş. Siyaha boyadığım için yani biraz kirlenebiliyor. Elime geçiyor boyası. Ben de yanlışlıkla sürüyorum. Şöyle göstereyim. Böyle bir Among Us, bir değil 4 tane Among Us paketimiz var. İşte ne oldukları falan yazıyor. Among Us'lar çıkıyor. Yapabildiğim kadar yaptığımı düşünüyorum. Başlayalım. Arkadaşlar bir de şu pembelikler ne diye düşünürseniz yani piritimden geçti. O zaman başlayalım. Vallahi hangisinde ne olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü hepsi birbirine benziyor. İlk öncelikle arkadaşlar hangisinden başlasak? Ben şununla başlamak istiyorum. Paketi yırtmak istemiyorum. Ama mecbur, ne yapalım? İlk önce rolümüze bakalım. Your role is ghost. Yani hayalet çıktı. Şöyle. Çok yırtmayalım da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir hayalet Among Us çıktı. Hayalet Among Us, yani anladınız. Bilmeyenler için yine söyleyeyim. Öldüğünüz zaman hayalet oluyorsunuz. Şu arkasında da şey var. Anladınız siz. Ah, böyle sarı bir Among Us, bir tacı var. Kral tacı. Böyle sarı bir Among Us çıktı gördüğünüz üzere. Hemen koyalım şöyle. Bir de şöyle yumuşak şurası. Ama çok da değil. Ah, düştü. Evet.
Umarım bir tane imposter çıkar. Böyle koyalım bunu. Şunu şöyle koyalım yanına. Evet. Şöyle olsun ha. Sonracığıma arkadaşlar. Şunu şöyle atayım şuraya da. Hangisiyle devam etsek? Bence bu sefer bununla devam edelim. Dediğim gibi kıyamıyorum paketler ama mecburi. Your role is crewmate. Yani masumuz. Hadi bakalım. Evet. Yeşil bir tane Among Us çıktı. Among Us. Böyle göstereyim. Hiçbir aksesuar falan yok. Şöyle göstereyim. Bence tatlı. Bu arada ses sandalyemden çıkıyor. Eğer duyuyorsanız. İşte böyle tatlı bir Among Us Crewmate, yani masum. Hemen üçüncüye geçelim. Şunları da şuraya koyayım. Son iki paketimiz. Evet. Hangisini açsak? Bunu açacağım. Bakalım ne çıkacak. Nerede açılıyor ya? Çok yırtarak açmak istemiyorum da. Yapanlar varsa böyle anlamıştır beni. Your role is dead. Ölüyüz, evet. Bu bozuldu. Ölü çıktı bakalım. Yalnız bunun üstüne koydum, evet. Aha. Bakın. Bu da öldüğümüz zaman böyle bir şey oluyor. Kafamız gidiyor böyle. Yine dediğim gibi şurası yumuşak. Beyaz bir ölü Among Us. Bunu da hemen koyalım şöyle. Ve son Among Us paketimiz artık, yani imposter çıkaramadık galiba. Bilmiyorum. Nereye koydum mu? Düşüneyim. Neyse. Açalım son paketimizi. Ah kafam. Kafam kaşındı da. Niye açamıyorum acaba? Nasıl açtım ben bunu? Paketin içi dışına çıktı.
Your role is imposter. Evet, imposter bulduk. Ah. Yine şöyle koyalım bakalım. Oh. Oh. Evet, imposterımızı da bulduk. Yine arkası böyle. Bence çok güzel. Yani benim favorim iki tane var. Şu ikinci, bu daha güzel gibi geldi imposter. Şu da ikinci olan. Şu 3, bu da 4. Evet, imposter'ı da bulduk. 4 paketimizden bir ghost, bir crewmate, bir dead, bir de imposter bulduk. Eğer bu videoya bakın, elim sipsiyah olmuş. Paketlerin şurası şey ya, siyah onda. Eğer bu videoya 4 like, yani uzun videolarım çok like gelmiyor. Max 7 like gelmişti bir kere. Yani genellikle 2 like geliyor. Bu videoya 4 like gelirse 10 tane bunlardan açarım. Evet, gördüğünüz üzere. Şöyle son kez göstereyim size de. Şöyle. Hepsini alıyoruz. Böyle arkadaşlar. Among Us'larımız çıktı. Bence güzeldi. Yani mükemmel bir şey yapamazdım. 3 tane yapabilirim diye düşündüm ama yine yapamadım. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bunlara 80 dakikada, yani 1 saat 20 dakikada uğraşıyorum. Bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman görüşmek üzere.